Ey bedbaht, ehli delalet ve gaflet! Gayri meşru bir muhabbetin neticesi merhametsiz azap çekmektir. Kaidesi sırrınca siz fıtratınızdaki Cenab-ı Hakk'ın zat ve sıfat ve esmasına sarf edilecek muhabbet ve marifet istidadını ve şükür ve ibadet cihazatını nefsinize ve dünyaya gayrimeşru bir surete sarf ettiğinizden bir istihak cezasını çekiyorsunuz. Çünkü Cenab-ı Hakk'a ait muhabbeti nefsinize verdiğiniz mahbubunuz olan nefsinizin hadsiz belasını çekiyorsunuz. Çünkü hakiki bir rahatı o mahbubunuza vermiyorsunuz. Hem onu hakiki mahbub olan kadiri mutlak tevekkül ile teslim etmiyorsunuz. Daima elem çekiyorsunuz. Hem Cenab-ı Hakk'ın esma ve sıfatına ait muhabbeti dünyaya verdiğiniz ve asarı sanatını alemin esbabına taksim ettiniz. Belasını çekiyorsunuz çünkü o hadsiz mahbublarınızın bir kısmı size Allah'a ısmarladık demeyip size arkasını çevirip bırakıp gidiyor. Bir kısmı sizi hiç tanımıyor, tanısa da sizi sevmiyor. Sevse de size bir fayda vermiyor. Daima hadsiz fıraklardan ve ümitsiz dönmemek üzere zavallardan azap çekiyorsunuz.